Aa, Barkan'ın sesini kısıyorum.
Mupir'i öldürmemiz lazımmış beyler. Ama Pathfinder.
Oğlum ses ne?
Oo, aa saklandım. Beyler.
Ana.
Nasılım?
<laughs> Bak.
Nereye?
O ne?
Beyler size kolay gelsin görevde.
Gerizekalı.
Beyler F.
Ana. Bir şey oldu beyler bana. Bana bir şey oldu beyler. Allah kahretsin ne mayını ya.
Hacı geliyor şuna.
Aynen flash flash.
Ya bir şey diyeceğim beyler, sizde de ekran böyle bir garip oluyor mu ya? Böyle bir yeşil yeşil oluyor mu sizde de?
Yo yo. Çocuk var burada.
Aa beyler oyunda akıl sağlığı var. Senize bak bir şey deneyeceğim.
Görüyorum o bir şey değil ya. Yumruk yok herhalde kanka.
Yumruk atıyorsun.
Aa kafası. Valla bir yere sızmaya çalışıyoruz şu an herhalde.
Diğer taraftan engelli.
Şu ne? Ananı! Yardım edin lan.
Yardım et. Yardım et elemana.
Yardım edin amına. Oğlum ne oldu bana amına? Kapı tuzakları. Kapılar da tuzak olabiliyormuş beyler.
Ayar yapıyorum ya, siz izleyin durun.
Oğlum ne yapıyor? Oğlum.
İşte biz bunu şey yapacağız herhalde ya.
Nasıl sardı, nasıl sardı?
Aldım. Aferin aslanlarım, kaldırın böyle. Ana.
Birimizin kafaya düşsün.
Ha geldik Bodrum'a lan.
Oha. Oğlum burası ne iş?
Ne iş?
Beyler çok tatsız ya.
Burası kötü bir olaya benziyor harbi.
Ses diyorum oğlum.
Beyler adam geldi.
Oğlum ne adam geliyor ya Discord'dan.
Oğlum sıçırtma oğlum.
Lan geldi nasıl? Geldi.
Ne yapacağız ki oğlum?
Ya.
Ananız.
Ananı sikeyim. İmdat, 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 imdat.
Vurun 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 vurun. Tekmeleyin şunu. Heh. Tamam.
Bu yanımdaki kim lan?
Allah kahretsin.
Oğlum.
Geldim geldim geldim.
Yardım, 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 yardım.
Hadi bakalım.
Böyle yardım etme var mı?
Şu ne? Jeneratör aldım. Jeneratörü doldur diyor. Şurayı kırsanıza. Ha kırıyor kırıyor şurayı.
Oğlum Pathfinder tek başına kal. Adam geldi.
Gel, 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 gel.
Amına koy.
Kurtardım bu olsun. Beyler, beyler, beyler.
Oğlum adam gidiyor adam.
Abo! Lan ne yapıyor? Barkın bir baksana, adam gelince söyle bana.
Ha.
Çalıştır.
Ya ben mi ittiriyorum ya?
İttir ittir, bir şey olmaz.
Kupa diyor, kupa. Bak buradan atar muhtemelen.
Ahmet ne yaptığımı görüyor musun? Ha buldum lan.
Gördüm maalesef.
Buldum buldum.
Zaten ya.
Tamam açtım beyler, gelin.
Bak shortcut diyor, shortcut. Ne oldu?
<laughs>
Alıyor. Beyler.
Allah ne geldi ne geldi?
Onunu!
Eyvah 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 eyvah.
Beyler.
Ne geldi amına? Senin ağzını.
İmdat, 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 imdat.
O ne oğlum?
Aha, Pathfinder'la dene.
<laughs> Hayır, hayır. İmdat, hayır, hayır. Beyler, imdat, beyler. Beyler, beyler.
Buradaki insanlar buna çakar ya, o beni ağlatıyor ya.
Beyler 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 beyler.
Geldim, dur dur. Attım. Oy Ahmet, yaptığım şeyi gördün mü? Oça.
Yes.
Yardım beyler yardım.
Artık diyor ya ittirirken.
<laughs>
Lavuk geldi, lavuk geldi.
Geliyor geliyor daha.
Oğlum. Ananı! Ver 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 ver.
Ver, ver.
Beyler beyler beyler.
Hasan gel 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 açalım açalım açalım, gel gel açalım.
Gel, gel. Gel, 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 gel.
Aç aç aç, çabuk aç çabuk aç çabuk aç. Tamam, eğil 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 çabuk.
Markını bırak, markını bırak, markını bırak.
Bırak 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 bırak. Barkın çıkar orası saldan zaten.
Oğlum ben sizin önünüze çıktım.
Kolay modda mı açtım acaba oyunu? Ne diyorsun?
Bayağı iyi ya.
Evet.
Yalnız grup notu. Evet, evet. Evet.
Yalnız Barkın kendini belli ediyor.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Waiter, waiter, waiter.
Hasar almaya göreymiş kanka bu arada. Az hasar alan daha yüksek alıyormuş.
Oğlum ha. Yani sizin yüzler kan içinde, benimki niye tertemiz bir görüyor musunuz solda, <laughs> sağda?
İşte Baiter belli oluyor. Gel yok edeyim seni gel.
Oğlum odamı şey yapıyorum lan. Beyler, odamı güzelleştiriyorum.
Anam ikisi de çok kötü.
Şaşırdım ya. Allah kahretsin. Hayır. Yes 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 hadi. Allah mal oluyorum oğlum şu başta çıkıyor ya.
Oğlum ne oluyor?
Ahmet odam nasıl olmuş baksana.
Oğlum 3 tane kaçırdım arda arda. <laughs> Hadi hayır. Aa.
Brom, imkanı yok. Mümkünatı yok. Mekan değil lan.
Görev farklı. Ne mekan oğlum, polis karakolu işte.
Tam da bak buraya geldik mi biz daha önce, gelmedik.
Adam var burada. Beyler yardım edin lütfen.
<laughs> Tamam, bulduk bu anahtarı. Şuradan çıkış var mı diye baktım da. Amanı.
Yardım edin. Gerizekalı mısınız?
Çağan çabuk çıkar Çağan. Arkamdaki şey görüyor beni.
Tamam. Lan kim geldi? Adam var.
O ne oğlum?
Sinek ya ne maçısı.
Oğlum o ne?
Ben olmasam var ya.
Aa Çan şunu izle, Çan şunu izle.
Oo.
Eyvah eyvah.
Ben dolu ya.
Geliyor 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 geliyor.
Gelmiş gelmiş. Eyvah burada da adam çıktı.
Lan kilitli.
Gelmiyor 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 gelmiyor.
Amına koyayım.
Kanka kanka kanka.
Amına koyayım.
Yok şey vücut. Vücutta var.
Lan şu kim beyler? Şuradan biri geldi. Şu kim?
Ahmet ölüyor lan. Neyse ben de
Aa! Can! O değil ama.
Malı mı?
Ağzını senin.
Ne yaptım ben harbi? Ha tamam hadi gidelim.
Aldım.
Ben öldüm beyler, ben öldüm.
Gel gel. Anın. Şuna biri yardım etsin beyler ya.
Ha kızım kızım.
Of. Çok fena oldum.
Beyler.
Ananı! Abi yine oturdum şuna ya. Psikozdasın mı? Oh. Daha zordu bu arada. Nasıl 15 dakika?
Beyler.
Oo. Hadi kaç.
Ben olmaz, umurumda olmaz.
Yes.
İyi lan.
Evet gene easy.
Beyaz Kale B2. Beyaz Kale B7. Piyon A6. Kale A7.
Evet, siyahın bariz bir üstünlüğü mevcut şu anda. Şu an buradaki güzel hamleye bakalım siyah görebilecek mi? Tek hamlede matı var. Görebilecek mi?
Tek hamlede matı var.
Göremedi. Çok güzel.
İnanılmaz bir çatal. İnanılmaz bir çatal.
Iy.
Bokmet. Bokmet. Bokmet.
Dölünmet.
Merdiven matı gelecek galiba Bokzi'den.
<laughs> Sikim kından merdiven matı. <laughs> Oo.
<laughs>